İlk kurulduğu yıllarda Roma, Orta İtalya'nın Latium bölgesinde yer alan küçük bir yerleşim yeriydi. Günümüzde Roma denince akla gelen görkemli ve ihtişamlı kamu binalarının hiçbiri o dönemde henüz inşa edilmemişti. O günkü Roma, yağmur yağdığında çamura bulanan toprak patikalar, düzensizce sıralanmış küçük evler ve çitlerle çevrelenmiş birkaç düzine araziden ibaretti. Bir şehirden çok küçük bir köyü andırıyordu. Daha sonra uygulanacak karmaşık savaş sistemleri ve iyi teçhiz edilmiş askeri birimlerle karşılaştırıldığında o yıllardaki Roma ordusu da tıpkı şehrin kendisi gibi son derece basit ve düzensiz bir yapıya sahipti. Roma askeri dediğimizde gözümüzün önüne genelde filmlerden, dizilerden ve oyunlardan aşina olduğumuz Roma lejyonerleri gelir. Ancak bu dönemde Roma askerleri daha çok şöyle görünüyorlardı. Bunlar savaş süresince ücretsiz olarak hizmet veren mülk sahibi vatandaş milis kuvvetleriydi. Büyük bir çoğunluğu M.Ö. 8. yüzyıl Roma'sında yaşayan çiftçi ve tüccarlardı. Bu aslında o yıllarda Roma'nın gerçek bir orduya sahip olmadığı anlamına geliyordu. Vatandaşlar savaş zamanında orduya katılır, savaş sona erdiğinde terhis olarak günlük yaşantılarına geri dönerlerdi. Devlet bu askerlerin masraflarını karşılamak için bir ödenek ayırıyordu. Fakat bu miktar oldukça azdı. Askerler silah ve teçhizatlarını kendi sağlamak zorundaydı. Bu yüzden ancak maddi durumu iyi olan vatandaşlar orduya katılabiliyordu. Roma tarihçisi Livius'a göre Roma'nın bu dönemdeki ordusu, Roma'yı oluşturan 3 kabilenin sağladığı 3000 piyade ve 300 süvariden oluşuyordu. Her kabile orduya 1000 asker ve 100 süvari gönderiyordu. Zamanla Roma, çevredeki diğer kabileler üzerinde hakimiyet sağlayınca, savaş zamanında bunların her birinden 1000 piyade ve 100 süvari almaya başladı. Ordu bizzat kral ya da kralın atadığı bir general tarafından idare ediliyordu. Bu dönemdeki savaşlar küçük ölçekliydi. Orduların belli bir savaş düzeni yoktu. Roma'nın düşmanları civar tepelerde yerleşmiş olan Sabinler ve Latinler gibi komşu kabilelerden ibaretti. Çatışmalar genellikle kadın kaçırma, sığır çalma ya da toprak konusundaki anlaşmazlıklar sonucu meydana geliyordu. Fakat bu her zaman böyle kalmadı. Roma ordusu M.Ö. 6. yüzyılda büyük bir değişim geçirdi. Roma'nın 6. kralı Servius Tullius, Roma'nın askeri sisteminin uzun vadede yetersiz olacağını fark etmişti. Bu yüzden orduyu daha etkili hale getirmek amacıyla askeri yapıda bir dizi reform gerçekleştirdi. Roma vatandaşları zenginlik durumuna göre 5 ayrı sınıfa ayrıldı ve Roma ordusu bu 5 sınıfa göre yeniden düzenlendi. Yeni sistem savaşabilecek her Roma erkeğini gelirine en uygun hizmet alanına yerleştiriyordu. Örneğin birinci grupta yer alan piyadeler Roma'nın en zengin vatandaşlarıydı.
Ve Yunanistan'daki hoplitler gibi miğfer, zırh, kılıç ve mızrak kuşanıyorlardı. Buna karşılık sistemin en alt basamağında yer alan 5. gruptaki vatandaşlar en fakir olanlardı. Bunlar zırhsız bir şekilde sapan ya da mızrakla savaşıyorlardı. Servius döneminde yaşanan değişiklik bununla sınırlı değildi. Romalılar onlara bölgede üstünlük sağlayacak yeni bir savaş sistemi benimsemişlerdi. Düzensiz ordu yerine askerlerin bir bütün halinde ve organize bir şekilde hareket ettiği falanks sistemine bırakmıştı. Falanksın kökeni Antik Yunanistan'a dayanıyordu. Bu sistemin Roma'ya, Güney İtalya'da kurulan Yunan kolonileri aracılığıyla 6. yüzyıl civarında ulaştığı düşünülüyor. Eski düzensiz sistemle karşılaştırılınca falanks, Roma ordusu için büyük bir yenilikti. Uygulaması belli bir deneyim gerektirdiği için askerlerin bol bol talim yapması gerekiyordu. Böylece Roma vatandaşlarının askerlik için ayırdıkları süre uzamıştı. Falanksın standart dizilişi sekizerlik hatlardan oluşan uzun bir kalkan duvarı şeklindeydi. Askerlerin her biri paketlenmiş bir grup gibi tek parça halinde hareket ediyordu. Romalılar falanks sistemini benimsedikleri ilk yıllarda düzensiz şekilde savaşan rakiplerine karşı kolaylıkla üstünlük sağlamışlardı. Fakat Orta İtalya'ya doğru genişlemeye başladıklarında bu sistemin bazı dezavantajları olduğunu fark ettiler. Falanks etkili bir savaş taktiğiydi. Ancak askerlerin yavaş hareket etmesine neden oluyordu. Birimler açık alanda savaşırken farklı yönlerden gelen saldırıları karşılamak için zamanında pozisyon alamıyorlardı. Manevra problemi bununla da sınırlı değildi. Orta İtalya dağlık arazilerden oluşuyordu ve falanks düzeni eğimli arazilerde ilerleyebilecek ya da dağ geçitlerini kolaylıkla aşabilecek esnekliğe sahip değildi. Bölgenin yerlileri vurkaç taktiğini çok iyi uyguluyor, ayrıca uzun menzilli silahlar kullanıyorlardı. Bu tür saldırılar Roma'nın falanks hatlarını işlevsiz kılıyordu. Tüm bunlara ek olarak Romalılar M.Ö. 3. yüzyılın başlarında Samnitlerle girdikleri bir dizi mücadeleyi de kaybetmişlerdi. Artık savaş sistemlerini yeniden gözden geçirmeleri gerekiyordu. Milattan önce 3. yüzyıl dolaylarında yapılan askeri reformlar Roma ordusunda köklü bir değişim yarattı. Yeni sistemin adı avuç içi anlamına gelen manipulus'tu. İlk kez Roma tarihçisi Polybius tarafından ele alındığı için günümüzde bu sistem Polybius sistemi olarak da biliniyor. Bu sisteme göre her bir lejyon 3 ayrı birime ayrıldı. Bu birimler Hastati, Principes ve Triarii olarak adlandırılmıştı. 120 kişilik 10 taburdan oluşan Hastati, ordunun ön saflarında yer alıyordu. Bunlar Roma ordusuna yeni kaydolmuş, eğitimlerini yakın zaman önce tamamlamış genç ve deneyimsiz askerlerdi. İkinci hattı yine 120 kişilik 10 taburdan meydana gelen Principes birlikleri oluşturuyordu. Hastatilerden daha deneyimliydiler.
Ancak Roma'nın en iyi askerleri bunlar değildi. En kıdemli olanlar 3. safta yer alan ve toplamda 600 kişilik mevcuda sahip Triarilerdi. Bunlara ek olarak her lejyonda 1200 kişiden oluşan hafif zırhlı velites birlikleri ve ordunun kanatlarını korumakla görevli 300 süvari bulunurdu. Kabaca bir tanım yapmak gerekirse Manipulus, deneyimsiz ve genç askerlerin ön sırada yer aldığı, daha kıdemli olanların ise ordunun arka saflarını oluşturduğu bir harp sistemiydi. Bu sistem ayrıca yeni bir dizilişi de beraberinde getirmişti. Falanks sisteminde hatlar düz bir sıra şeklindeydi. Manipulus'ta ise taburlar dama tahtası şeklinde organize edilen yeni bir diziliş biçimi benimsemişlerdi. Principes taburları Hastati hattındaki boşlukları, Triari taburları ise Principes hattındaki boşlukları dolduruyordu. İlk saldırı Hastatiler tarafından pilum adı verilen mızrakların düşman hattına fırlatılmasıyla başlardı. Bundan sonra kılıçların çekildiği birebir çarpışmalar gerçekleşirdi. Hastatiler yorulduğunda onların yerini Principes birlikleri, Principesler yorulduğunda ise yerlerini ordunun en deneyimli birimi olan Triariler alırdı. Bundan sonra Triarilerin düşmanın işini bitirmesi beklenirdi. Eğer Triariler yenilirse artık savaş kaybedilmiş demekti. Bununla ilgili olarak Roma'da günlük hayatta işlerin kötü gittiği durumlar için kullanılan bir deyim bile ortaya çıkmıştı. Rem ad triarios redisse, yani iş Triari'ye kaldı. Bu deyim genellikle işlerin çözülmediği durumlarda daha deneyimli birine ihtiyaç olduğunu vurgulamak için kullanılırdı. Bu dönemde askeri anlamda değişen bir diğer şey ise askerlerin kullandıkları teçhizatlardı. Hastati ve Principes birlikleri birbirlerine yakın bir donanıma sahipti. Her iki birimin askerleri birebir çarpışmaya girmeden önce düşman hatlarına fırlattıkları pilum adı verilen mızraklar taşırdı. Bu mızrakların menzili deneyimli bir askerin ellerinde 30 metreye kadar çıkabiliyordu. Ancak Hastati birlikleri için bu menzil genellikle 15-20 metre civarındaydı. Milattan önce 3. yüzyıla kadar lejyonlardaki askerler kendi maddi imkanları dahilinde farklı tarz kılıçlar kuşanıyorlardı. Milattan önce 3. yüzyıla gelindiğinde ise İspanyol çeliğinden üretilen Gladius, Roma askerlerinin kullandığı standart kılıç haline geldi. Eski kılıçlara göre daha etkili, daha sağlam ve daha ölümcüldü. O günlerde Gladius kullanan orduların neredeyse tamamı diğerlerine karşı üstünlük kurmuştu. Savunma için ise scutum adı verilen geniş dikdörtgen kalkanlar kullanılmaya başlanmıştı. Triariler ise ilk iki saftan farklı olarak tıpkı falanstakine benzer bir şekilde silah kuşanıyorlardı. Geleneksel bir mızrak ve yuvarlak bir kalkan. Ancak falanks askerleri kadar hantal değillerdi. Daha gevşek bir formasyon benimsemişlerdi.
Bu da askerlere bireysel bir şekilde savaşma ve hareket etme imkanı sağlamıştı. Manipulus eski Roma falanksıyla karşılaştırıldığında birimlere daha fazla hareket kabiliyeti sağlıyordu. Ordu artık en zorlu arazilerde bile hızlı bir şekilde hareket etmeye başlamıştı. Bu hareketlilik Roma'ya Orta ve Güney İtalya'da genişleme imkanı verdi. Roma-Kartaca savaşlarında Roma ordusu bu sisteme uygun olarak savaşmıştı. Milattan önce 218'de Trebia Nehri Muharebesi'nde Kartaca ordusunun gizlice arkaya dolaşan birliklerini Roma askerlerinin geri kalanından uzak tutan birlikler Triarilerdi. Yine aynı sistem sayesinde M.Ö. 202'de gerçekleşen Zama Savaşı'nda Scipio Africanus idaresindeki Roma lejyonları Kartacalı Hannibal Barca'nın ordusunu mağlup etmeyi başarmıştı. Ancak koşullar hep bu şekilde kalmadı. Roma'nın sınırları genişledikçe Manipulus işlevselliğini yitirmeye başladı. Yeni bir askeri sisteme ihtiyaç vardı. Ve bu sistemle birlikte Roma'nın ünlü lejyonerleri ortaya çıkacaktı. Fakat bu bir sonraki videomuzun konusu. Roma ordusunu ilk kurulduğu dönemden başlayarak milattan sonra 5. yüzyıldaki yıkılışına kadar ele alacağımız bu serimizin yeni videolarını kaçırmamak için kanala abone olduğunuzdan ve bildirimleri açtığınızdan emin olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.